Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Spordaydım, spor yapıyordum. Bir telefon geldi, Hakan abi aradı, deniz güzel dedi. Kendimi bir anda burada buldum, anlamadım nasıl oldu. Valla bir saat sonra kendimi suda buldum. Bugün kalamar deneyeceğim arkadaşlar. Canlım yok ama olsun, bu da iş görür. Geçen uğurlu iğnelerimi kaybettim ya. Çok üzüldüm ya. Onlar benim uğurlu iğnelerimdi. Yapacak bir şey yok. Şimdi aşağıda tek tük balık yazıyor. Ama ben yine şey yapacağım. Biraz bekleyeceğim burada. Hemen atmayacağım. Duruma göre indireceğim. Bakalım. Hadi boş gelme. İnanılmaz büyük bir deniz anası geçiyor şu an. Yani şu boyda falan herhalde. Aşağım çok güzel arkadaşlar. Öyle balıklar var ki şu an. Umarım indağın yapışır. Oo, aşağı çok fena. Şu an altımda böyle böyle yani şu boylarda balıklar var. Daha büyük de olabilir. Şimdi bunu buraya bırakacağım, hemen jig atacağım çünkü aşağısı çok fena. Hemen jig atacağım. Oo! Geçen kopan jiglerimden bir tanesini aldım. Diğer çeşidini de aldım, rengini. Hemen bunu açıp denemek istiyorum.
¿Qué tal? ¿Cómo estás? Nea, qué vuelta. Que de una vez uno quiero más. Las ganas hay, tú ponte suelta. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Nea, qué vuelta.
Denedim ama olmadı arkadaşlar. Şimdi bu fişi deneyeceğim. Bakalım. Umarım bunlarla dikkatini çekebiliriz. Hadi boş gelme. Altında çok güzel balıklar yazıyor.
Buranın balığında bu aralar bir sıkıntı var arkadaşlar. Yemiyor. Büyük balık yemiyor yani. İşte ne zamandır görüyorsunuz. Yani peş peşe çıkmaya çalışıyorum. Balığı da buluyoruz. Hani yemleri de güzel. Her şeyi kullanıyoruz ama maalesef yediremiyoruz. Yemiyor. Enteresan. Ama pes etmek yok. Şu an balıkların yanına yemi indiriyorum. Mesela kalamarım da orada. İndiriyorum yemi. Yanından geçiyor, çıkıyor, gidiyor. Balık böyle duruyor sanırım. Böyle bakıyor. Hiç hareket yok balıkta. Böyle duruyor. Çok enteresan ya. Aç değil misiniz yavrum siz ya? Hiç açlık belirtisi yok sanırım bunlarda. Böyle duruyorlar. Olta işini böyle hazırladım arkadaşlar. Biraz kendimi taramaya bırakacağım. Biraz açığa geldim. O ara işte böyle kahve falan yaparız. Sıcak bir şeyler yaparız. Çünkü yoruldum. 2,5 saattir falan uğraşıyorum. Geçenkinin aynısı olursa çok keyifli olur. Altımda balık var şu an gözüküyor ama <laughs> ne diyeyim bilemedim ki, bilmiyorum. Akşama kadar bekleyeceğim. Pes etmek yok. Bekleyeceğim böyle. Elbet bir şey yakalayacağım. Küçük de olsa bir şey yakalayacağım. Yakalayamadım. Bugün burayı açmadım. Bu bölümü açmadım. Çok esiyor falan diye. Şimdi hava sıcak oldu ama böyle iyi. Orayı açmayacağım bugün. Şu an esinti var ama yani üstümü çıkarttırdı, tişörtle kaldım. Bugün ayın kaçı? 10 Şubat arkadaşlar, yani 10 Şubat ama kısa kolluylayız. Enteresan. Balık da vurmuyor. Beşik gibi sallanıyoruz. Garip. Şimdi kalamarı doğrayacağım arkadaşlar. Bunu yem yapacağım. Dediğim gibi biraz sonra belki yemlik oynarım. Çünkü büyük balıkta yine şey yok.
Tam böyle lokantada yemelik. Löp löp. Lokantaya gidiyorsunuz. Bundan geliyor arkadaşlar. Kalamara balık geldiğini düşündüm ama çok değişik çekiyordu. Çok değişik böyle bir his var. Balık varla yok arasında. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Yani kamerayı o yüzden açmak istemedim. Ya balık da olduğu belli. Bakın. Gerçekten bu gümüşler yamyam. Bakar mısınız? Ne yapmış? Bayağı da iri boyu. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Hep böyle büyük büyük deniz anaları var. İnanılmaz. Çok büyükler. Ve çete çete halinde ikili üçlü geziyorlar. Çete gibiler. Üçlü üçlü, üçlü üçlü geziyorlar. Çok fazla var. Hani tek tük değil. İnanılmaz fazla. Çok değişik. Deniz sonunda biraz duruldu. Rahatladı birazcık. O ilk çıktığımdaki gibi sallamıyor. Şu taraftan şu an mesela 3-4 tane geliyor, görüyorum. Böyle çete çete gibi geziyorlar. Evet arkadaşlar, yakaladım bir tane balık. Bakalım ne geliyor. Çok merak ediyorum. Çünkü o barbun balığın vuruşunu falan veya gelmesini de unuttum. Eğer barbun geliyorsa çok sevinirim. Umarım kırmızı değildir ya. Arkadaşlar gördünüz mü? Kırmızı balık yakaladım. Gümüş ona saldırmış. Kocaman gümüşün ağzında kırmızı vardı. Bakın arkadaşlar, delik deşik etti balığı. Şaka gibi. Umarım kameraya çıkmıştır o olay. Bakın balığa saldırmış yukarıda. Delik deşik olmuş balık. Çok balık daha geldi arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Umarım barbun olur ya. Barbunu artık çok istiyorum görmek. Bu sene hiç denk gelmedim. Hadi barbun olsun. Yine kırmızı arkadaşlar. Yani hep kırmızı, hep kırmızı. Kırmızıdan başka bir şey yok. Enteresan bir durum ya. Masadan teker teker eksiliyor dostlar. Görüyor musunuz? Kimse kalmadı.
Oo, başındaymış arkadaşlar, gördünüz mü? Peşinden gitmiş. İndirdiğim an yakalandı. Bir kırmızı daha. Evet, bugün kırmızılara doyacağız. Yapacak bir şey yok. Bakalım. Oltayı yine indirdim. Bakalım arkadaşlar, indirdiğim gibi yakalayabileceğim mi? Bir şarj. GoPro'nun pilini takmak için bir ara verdim. Sürüyü kaybetmiş olabilirim derken yakalandı arkadaşlar. Bugün biraz böyle oynayalım bakalım. Büyükten bana hayır yok bu ara, o yüzden böyle küçük kırmızı yakalayalım. Hemen arkasından bırakayım. İnsin aşağı. Evet, havada yakalandı arkadaşlar, gördünüz mü? Çok keyifli. Çok keyifli oldu. Evet, bir kırmızı daha. Oo, boyu güzelmiş. Yani küçük güzel boy. Elim kadar var neredeyse ya. Şuradan geçene bakın. Dev gibi. Evet arkadaşlar, indirdiğim an yakalandı. Ve önümde şu an bir tane deniz anası var. Çekil buradan. Yakacaksın her yerimi şimdi, değecek şeylerin. Evet, bir kırmızı daha hanemize ekliyoruz. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bugün kırmızı günü.
Evet, atar atmaz yine geldi arkadaşlar, gördünüz mü? Bu sefer güzel basıyor. Aa, güzel basıyor. Farklı bir şey gibi geliyor sanki. Ya da iri kırmızı. Aa, ikili gelmiş. O yüzden bakın. Uhuy, çok tatlılar. Tiplere bak. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videoyu sonlandıracağım. Küçük küçük bir sürü bir sürü kırmızı yakaladım. Büyük balığa yine denk gelemedim. Üstümden martı geçiyor. Nereye gidiyorsun? Şu an size gün batımını göstermek istiyorum. Çok güzel değil mi? Şu an sonlandıracağım. Limana gireceğim. Artık hazırlık falan yapayım. Kararıyor hava yavaştan. Kendinize iyi bakın. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Bize kapanış konuşması yaparken kendi kendine balık yakalandı arkadaşlar. Bakın onu da çekelim şimdi bir dakika. Bakın kendi kendine yakalandı. Güzel de boy, fena değil. Sanırım bana kapanış yaptırmayacak bunlar. Ben bunlarla biraz daha savaşayım arkadaşlar. Videoyu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.